Kim ki bu ev içerisinde kırk gün sabah ezanı dinlerse, bütün belalar onu bulsun. Kalbi kurusun, uykusu cinlerin ve ifritlerin günahıyla bozulsun. Evladından kaçar olsun, babasını ve annesini düşman olarak görsün. Bunlar büyü yapımında kullanılan bir takım sözlerdir. Büyü iki tarafı keskin bir kılıç gibidir. Bir yandan bize fayda sağlarken, bir yandan da dönüşü olmayan bir laneti üzerimize çeker. Kur'an-ı Kerim'de de Allah büyü yapanları, karıyla kocanın arasını ayıracak şeyler öğrenenleri büyük bir azabın beklediğini söylüyor. Eski zamanlardan beri belli çıkarlar karşılığında ruhunu şeytana satmış olan bazı insanlar, öğrendikleri ve kullandıkları büyü çeşitlerini bir takım kitaplarda topladıkları için bu bilgiler günümüze kadar ulaşmıştır. Fakat sihir ve büyü ilmiyle uğraşan insanlar bu kitapları gizli bir şekilde saklayarak sadece kendilerinden sonra yerlerine bırakacakları kişilere veriyorlar. Büyücüler bu işle uğraşmanın karşılığının sonsuz bir azap olduğunu kabul ederek bunu yaparlar. Dikkat edilmesi gereken şudur ki, büyü yapmak veya yaptırmak arasında fark yoktur. Para karşılığında büyü yaptıran kişi de en az yapan kadar suçludur. Bu sorumluluğu üzerlerinden atmak için büyücüler kendilerine gelen müşterilere şu sözleri söylerler. Yapacağımız büyünün ne bu dünyada ne de ahirette dönüşü olmadığını biliyorsun. Hala kararlı mısın? Eğer büyü yaptırmak için gelen kişi evet der ise o saatten sonra asla dönüş olmaz. Sihir ve büyü öylesine tehlikelidir ki bir Yahudi tarafından peygamberimize de yapılmış ve peygamberimiz haftalarca baş ağrısıyla kıvranmıştır. Bir insanı kendine aşık etmek, sevdiği kişiden ayırmak, mal mülk sahibi olmak, yaşadığı yeri terk etmesini sağlamak, hastalık vermek, hatta ölüme neden olmaya varacak kadar korkunç büyüler tehlikeli insanların elinde dolaşıyor. Unutulmamalı ki hiçbir büyücü eceliyle ölmemiştir. Ya intihar etmiş ya da birileri tarafından hiç beklemedikleri bir anda öldürülmüşlerdir. Bu, onların yaptığı bu kötü işin dünyadaki bir karşılığıdır. bin dokuz yüz doksan beş yılı gazetelerinde geçen ve filmlere konu olmuş bir büyücünün ölümü şöyledir. İzmir-Manisa arasında araçla ilerliyorduk. Yol kenarında arabanın farlarıyla köylü kıyafetleri giyen yaşlı bir kadının oturduğunu gördüm. Araba çarpmış olabilir diye düşündüğüm için kadının sağlık durumunu kontrol etmek amacıyla geri döndüm. Allah'ım, hayatımda o kadar korktuğum bir an hiç olmadı.
Çünkü bu kadının dizinden itibaren bacakları kopmuş bir şekilde orada oturuyordu. Ona yaklaştığımı görünce bir eliyle yüzünü kapadı. Diğer eliyle de gitmemi işaret ederek bana "Git buradan" diye bağırmaya başladı. Fakat ben yardım etme amacıyla ona arabama binmesini, hastaneye gitmezsek öleceğini söyledim. Kadın kızgın bir şekilde bana dönerek bunu kendine yapanların cinniler olduğunu, yaptığı büyülerin cezasını ödediğini, gitmezsem benim de başıma kötü şeyler geleceğini söyledi. Ben de korkarak oradan uzaklaştım. Ertesi gün merakıma yenilerek o bölgeye geri gittim. Kadın ölmüş, çevresinde polis ve akrabaları toplanmıştı. Duruma kulak misafiri oldum. Akrabaları kadının büyü işleriyle uğraşan biri olduğunu konuşuyordu. Kafamdaki sorular da bu şekilde cevaplanmış oldu. Videonun bundan sonraki bölümünde bazı büyü çeşitlerini ve koruma yollarını sizlere anlatacağım. Bu anlatacaklarımın tehlikeli olması, bu nedenle denenmemesi için büyüler ile ilgili bilgileri eksik olarak veriyorum. İnsanların birbirlerine en çok yaptığı büyü çeşitlerinden biri sabun büyüsüdür. Sabun büyüsünün iki amacı vardır. Bir insanı hastalık ile öldürmek ya da yaşadığı yerden göndermek için kullanılır. Büyü yapan kişi, kötülüğünü istediği kişinin saç kıllarından ve elbisesinden birer parça alır. Bu malzemeleri bir takım muskaların içine yerleştirerek bir sabuna iplik ile sabitler. Daha sonra da her hafta çarşamba gecesinde bu sabuna bir iğne batırır. Eğer büyü bozulmazsa, büyü yapılan kişi kısa süre içinde hastalanır ve bu hastalık onu önce zayıflatır, bir şey yiyemez, içemez hale getirir, sonra da ölüme kadar götürebilir. Bir diğer sabun büyüsü de insanın yaşadığı yerde huzur bulamaması ve terk etmesi için kullanılır. Kişinin evinden alınmış bez parçaları bir takım muskalar, sabunlar ve malzemelerle sıcak suda iyice eriyene kadar haşlanır. Daha sonra da kuruyan sabun o kişinin evinin duvarlarına, kapı eşiğine sabun tükenene kadar sürülür. altmış gün içerisinde o evde huzur kalmaz. Cinler, ifritler, şeytanların musallatından ev halkı içerisinde yaşayan herkes birbirine düşman olur. Hayaller görür, hatta bu varlıklar tarafından uykularından uyandırılırlar. Eğer evin toprakla teması varsa, kapı eşiğinin altına bazı hayvan parçaları da gömülebilir. Bu, ev halkında uğursuzluğa ve bir cinnet ile birbirlerini öldürmelerine dahi neden olabilir. Sabun büyüsü yapıldığını fark eden bir yakınımın başına gelenlerle ilgili anlattıkları şunlardır.
Evimizde ailemle birlikte yaşıyordum. Son zamanlarda her işimizde bir terslik çıkmaya başlamıştı. Hepimiz birbirimizin yaptıklarına sinirleniyor ve evde patlamamak için kendimizi zor tutuyorduk. Aynı sofrada yediğimiz yemeğin bile tadı yoktu. Babam merdivenlerden düşerek felç kaldı. Kısaca hayatımız mahvolmuştu. Geceleri uykularımda kabuslar görerek uyanmaya başlamıştım. Bir takım siyah varlıklar boğazımı sıkıyor, nefes nefese kalıyordum. Evin dışındayken her şey normaldi. Fakat kapıdan içeriye adımımızı attığımız anda birden ortam kasvetli ve rahatsız edici bir hal alıyordu. Sonrasında bir yakınımız durumu fark edip evi iyice aramamızı, büyü olabileceğini söyledi. Yaptığımız aramada mutfak dolaplarının üstüne, halıların altına, hatta en eski eşyaları dahi kaldırıp altına baktık. Üç adet muska benzeri kağıt parçaları çıktı. Muskalarda yazanlar şöyleydi. Her kim bu kapının eşiğinden geçerse, orada bulunan bütün cinler Harut ve Marut'un hürmetine o kişinin boynuna sarılsın. Ta ki nefessiz kalıp ölene ya da oradan kendini def edene kadar. Büyüleri kimin yaptığını öğrenemesek de bu muskalardaki büyüleri bozdurduktan sonra kapı eşiğine sabun sürüldüğünü fark ettik. Sirke ile evi temizledik. Allah'a şükür artık bir sıkıntımız kalmadı. En çok yapılan büyü çeşitlerinden biri de bir başkasını kendine aşık etmek ya da karı kocayı birbirinden ayırmak için yapılan büyülerdir. Elimdeki çok eski bir muskada yazan ve evli bir çifte ayırıp kendisiyle evlenmesi için yapılan büyünün sözleri şunlardı. Buraya düğümlenmiş saç kıllarının sahibi olan Fatma oğlu İbrahim. Karısına her baktığında üzerinden altmış gün geçmiş ceset görsün. Ona her dokunduğunda kardeşine dokunduğunu düşünsün. Kokusunu her içine çektiğinde kanını akıttığın bu kedinin çürümüş bedeninin kokusunu alsın. Ta ki saçlarına düğümlenmiş bu ipliğin sahibine gelene kadar. Konuştuğum bir büyücü genellikle büyülerin en yakınlarımızdaki güvendiğimiz kişiler tarafından kıskançlık nedeniyle yapıldığını söylemişti. Bu kişiler evlerimize rahatlıkla girebildikleri için bizlere ait ve büyü yapımında kullanılan saç kılı gibi malzemeleri alıp evimizin belli yerlerine muskalar yerleştirebilirler. Bu nedenle aile hayatımızda ve sağlığımızla ilgili durumların ani şekilde değiştiğini fark ederseniz mutlaka evinizin çeşitli yerlerini kontrol edin.
Yapılan büyüler aynı zamanda büyü yapılan kişiye cin musallat olmasına da neden olur. Kendi içine kapanma, insanlarla diyalog kurmakta yani iletişimde zorluk çekme, vücutta kendiliğinden meydana gelen morluklar, sık sık kabuslarla uyanmak, yakınlarına karşı çabuk sinirlenmek, kısa sürede yaşanan kilo kaybı ve insanın kendi geleceğine karşı kaygı duyarak içinde sürekli intihar hissinin oluşması büyü yapıldığının en önemli belirtileridir. Eğer evde bir muska bulunursa mutlaka ev daha detaylı bir şekilde aranmalıdır. Çünkü üçgen şeklinin tamamlanması ve büyünün gerçekleşebilmesi için o muskalardan eve en az üç tane bırakılması gerekir. Bu muskaları bulduktan sonra tanınmış bir hocaya götürerek yazılanlar okutulmalı. Muskalar da yakılmalı ya da denize atılmalıdır. Bundan sonra da muskaların bulunduğu odaların kapı eşikleri sirke ile temizlenmelidir. Bunlar büyünün etkisini arttırmak için eski zamanlardan beri kullanılan yöntemlerdir. Bunların dışında hadislerde de belirtildiği gibi Peygamberimize dahi büyü yapılıyor ve haftalarca başı ağrıyorsa bizim için büyüden korunmanın tek yolu yapıldığının farkına varıp çözüm yollarını aramaktır. Bir mekana ya da defineye yapılmış büyüler bozulmadığı sürece yıllarca etkisini devam ettirir. M B isimli bir yakınımın anlattığı olay şöyledir. Bir gün yaptığımız keşifte Afyon'un bir iki saat şehire uzaklıkta kalan bu bölgesinde eski yerleşim yerleri ve tarihi mezarlar olduğunu gördük. Bunun sonunda ben ve birkaç arkadaşım gece buraya tekrar gelerek belirlediğimiz noktaları kazmaya karar verdik. İlerleyen saatlerde bu tarihi şehire girmek için yola çıktık. İki saatlik yol boyunca bu çorak yerden geçen ne bir araba ne de herhangi bir ışık yoktu. Aslında korkmaya da başlamıştım. Çünkü burada başımıza bir şey gelse izimize aylar boyunca rastlanamayabilirdi. Gece iki üç gibi kazı yapmayı planladığımız yere geldik. Ancak arabadan indiğimizde ortalık zifiri karanlıktı. Neredeyse on metre ötesini dahi zor görebiliyorduk. Bunun